Da illa sanki para vermiş gibi Süreyya.
Ulan.
Şunu al bunu al. Orada da isterik yirik diyor. Fındıklı lokum istiyor. Yetmez mi 5 kilo lokum? Orada da bir de isteyeceksin yiyeceksin mi?
Hayır, dinimizde öyle cenazeye giderken bir şey alma yok ki.
3 kilo şar fıstığı alın.
Öyleymiş.
Şey götür,
Yanına birer de tatlı.
Aa, hoca dedi.
şey diyor ki götürmeyin diyor. Şu hoca var ya çok bilgili.
Hoca götürün. Evet.
Ya bir 200 milyon paranız var bitmedik birader ya.
Beni götür.
Demin oturuyorduk burada
Daha bitsin o.
Düştü zaten o 180'e.
hoca şey yaptım da sohbet ettik.
Takviye ederek daha parasını bitince haber ver bana.
Hangi hoca?
Gönderin paraları o zaman.
Yakup.
Evet.
Yakup Hoca mı bilgili? Yakup Hoca iyi hoca.
İyi hoca var.
Götürmeyin diyor.
Ne diyor?
Götürmeyin diyor.
Yok ya.
Aslında dinimizde diyor.
Senden sonra mı götürmesek?
Hele dingile hele. Şahlı nasıl hoca o ya?
Biz de adam burada ona geçmiş olsun diye götürür.
Ha biz geçmiş olsun diye götürek.
Olmaz. Gitmeyecek. Bugün gitmeyecek. Yarın götürün.
Kimin diyor?
Ne?
Fındıklı lokum mu istiyorsun Süreyya abi sen?
3 gün içinde diyor günah.
Bilmem dövdesini dövdesini.
O yemek ayrı, o yemek ayrı.
3 gün içinde götürmek doğru değildi. 3 gün sonra götürelim. 7 gün oldu. 7'sinde de bitmedi değil mi?
Bir de diyorsun ki sen lokum götürmek haram diyorsun.
Tabii canım ya.
Bir de tosun kesiyor. Öbemiz dademiz öldü diye.
O sonradan yemek vermek olur.
Niye bak götürmek değil, ölü evinde. Bak ölü evinde.
Burada hoca var, büyüğümüz var. Bak sonuçsana.
Ölü evinde 3 gün şey yemek yenme değil, kaynatılmazmış.
Yemek yemek.
Çoluk var, çocuk var, yenecek tabii ya.
Bir dakika.
Ama konu komşu getirecek.
Dingil.
Onu komşu yedirecek.
Ben sana demedim canım orada yemek yeme diye. Kaptın bir de eline.
Yenir ya, ben almadım.
Yenirdi.
Ben cenazede vallahi almadım.
Yenir mi?
Yedi değil mi?
Vallahi.
Yerken aldın geldin ye ye geldin ya.
Almadım ya.
Aldırmadık işte sana ya lan.
Vallahi almadım. Bırak ya, bırak Allah'ını seversen.
Aldırmadık ya ya.
Ben 6, 7, 8 senedir ben hiçbir cenazeden gül suyu dökünüyordum, onda dökünme dedi Yakup Hoca.
Bana aldırmadı, size aldırdı da.
Öyle mi?
Ne lan?
Adil sana aldırmadım değil mi?
Bana aldırmadı lan.
Ben 7-8 senedir ben almıyorum. Hoca söyledi.
Niye?
Günahmış ya.
Ulan her şey farz-ı sünneti bıraktı. Bir diye mi kaldı günah?
Olsun ya.
Allah Allah.
Olsun.
Oraya mı kaldınız sanki?
Bunu
Ben yerim kardeş, siz getirin.
<laughs>
Yeter ki siz farz-ı sünneti kılın.
Bidat ama bir bidat diyor, bir sünneti yok eder diyor.